15. yüzyılda İspanya ve Portekiz'de büyük bir zulme uğrayan Yahudiler 2. Beyazıt döneminde Osmanlı topraklarına kabul edildi. Gelen Yahudilerin önemli bir bölümü Edirne'nin Kaleiçi bölgesine yerleştirildi. Zaman içerisinde sayıları 20 bini bulan Yahudiler Osmanlı hakimiyetinde yüzyıllar boyunca huzur ve güven içerisinde yaşadı. İbadet ve dini merasimlerini yapabilmek için Yahudiler 13 civarında farklı büyüklükte sinagog inşa etti. Ancak 1903 yılında meydana gelen büyük yangında birçok yapıyla birlikte sinagoglar da yok oldu. İbadet mekanlarını kaybeden Yahudiler için dönemin padişahının fermanıyla 1906 yılında Avrupa'nın ikinci büyük sinagogu inşa edildi. Ancak Balkan Savaşları, Birinci Dünya Savaşı sonrasında yaşanan gelişmelerden sonra Edirne'deki Yahudiler asırlarca yaşadıkları şehri terk etmeye başladı. Cemaati kalmayan sinagog kaderine terk edildi. Yıllarca bakımsız sinagog yıkıldı. Harabeye dönen sinagogun yeniden ihya olması için Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından 2010 yılında restorasyon çalışması başlatıldı. Yaklaşık 5,7 milyon liraya para harcanarak aslına uygun olarak restore edilen sinagog, Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç, Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu ve Yahudi cemaatinin temsilcilerinin katılacağı törenle 26 Mart Perşembe günü hizmete açılacak.